Baba bak, atlar bak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün at, at, ata biz geldik, atçıya geldik. Şi- biz dedik böyle babamla video çekelim. Geldik Manolya ablamla. Ee, daha videolar yapacağız. Daha daha da videolarımızı izleyin. Kanalımıza abone olun. Like like atın. Abone olun. Sizi çok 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 seviyoruz. Bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza, Tadında Yolculuk kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Şu an neredeyiz arkadaşlar? Çok güzel bir at çiftliğindeyiz. Çocuklarımla beraber hem güzel bir zaman vakit geçirmek istedik, hem de size böyle güzel bir detay çekmek istedik. Neredeyiz? Ponyhof'tayız. Harburg'da, Heimfeld'e bağlı bir yer. Hem çok büyük güzel bir parkı var girişte, hem de böyle çok güzel bir yer ayırmışlar at çiftliği için. Biz şöyle ailece ilk önce bir tabii ki çocukları ata bindirdik. Ama atı biz kendimiz yönlendirdiğimiz için video yapamadık. Çünkü huylanmasınlar diye izin vermediler. Ama şu anda sizin için tekrar burayı bir daha, bu güzel alanı sizler için bir daha daha gezeceğiz, göstereceğiz. Gerçekten, gerçekten çok güzel bir aktivite. Yani çocuklarınızla buraya zaman geçirmeye ve eğlenmek için gerçekten çok güzel bir yer. Fiyatı da o kadar çok büyük bir, bir şey değil. üç euro bir tur ama tur da öyle küçük bir tur değil yani. Şimdi tekrar siz için tekrardan atlarla tur yaptığımız yeri gezeceğiz. Hadi bakalım. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde atları her zaman hazırlıyorlar. İşte gördüğünüz gibi.
Çok güzel bir at ve gerçekten çok bakımlı, çok iyiler. Burada böyle çocuklar geliyor ve her zaman şey yapabiliyorsun.
Sevebilir miyim?
Sevebiliyorsun.
Baba beni sevebilir mi?
Tabii fazla uylandırmadan.
Uyurla benim hatta korkuyorum. Baba.
Şimdi arkadaşlar bu alan bekleme alanı oluyor.
Lan.
Seçtiğiniz atı buraya getiriyorlar ve bu şekilde sizin için hazırlıyorlar. Onlar burada atı hazırlarken siz de bu şekilde burada bekleme alanında bekliyorsunuz. Orada bir çocuklara kask alma bölümü var. Orada onlara kask alıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Şöyle şimdi size bir atları gösterelim. Sizce nasıldı çocuklar? Güzel miydi?
Evet tabii ki güzeldi arkadaşlar. Alın çocuklarınızı, siz de gelin buraya. Vallahi çok güzel. Atlara binin falan. Yoksa e, yemek yiyin falan. Bak orada yemek yiyebiliyorsunuz. Ama biz evimizden getirdik yemekleri. Baba. E, sizi böyle bir atları gösterelim. Bakın.
İşte gördüğünüz gibi birinci alan bu taraf oluyor. Şu şekilde burada bakımları, yemek ihtiyaçları ve su ihtiyaçları aynı şekilde gideriliyor.
Mesela bu at çok güzel diyorum ben.
Buraya geliyorsun ve burada beğendiğin atı söylüyorsun. Onlar da size aynı şekilde
Veriyorlar.
istediğiniz atı size getiriyorlar. Evet, dediğim gibi o alandan atını seçtiğin zaman burada hazırlıyorlar sizin için. Biraz önce de gösterdik. Bekleme alanından sonra atları çık, çocukları bindirdikten sonra aynen bu şekilde buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Burası gerçekten çocuklar için, aileler için çok iyi bir aktivite. Tekrar söylüyorum, biz Almanya'dayız, Hamburg'dayız. O yüzden Hamburg'da ve civarında aileli, aileleriyle olan güzel bir aktivite geçirmek, güzel bir gün geçirmek istiyorlarsa buraya gelebilirler. Biraz önce de Aziz'in dediği gibi, oğlumun dediği gibi burada tek bir sıkıntı var. Yemek arkadaşlar yok. Bir şey satılmıyor burada. Ama bizim yaptığımız gibi o evden kendimize bir şeyler hazırlayıp veyahut da dışarıdan bir şeyler alıp içecek de dahil olsa o da burada yok.
Ama kendinize evde öyle bir şeyler hazırladığınız zaman buraya geldiğinizde oturma yerleri var. Yani bir şeyler yemek ya da içme yerleri var ama bir şey satılmıyor. O yüzden bu bilgiyi de size vereyim. Eğer buraya yolunuz düşerse <laughs> yemeğinizi ve içeceğinizi buraya getirelim. Hadi bakalım devam ediyoruz. E işte aynen şekilde böyle etraflıca sarılı zaten. Yani küçük de bir yer değil hakikaten. Aynen bu şekilde. Çok güzel atlar var. Bugün de biraz yağmurlu bir havaya denk geldik. Ama ara ara böyle sağanak yağışlar. İşte bu şekilde devam ediyoruz. Tüm gün açık olan bir yer değil. on beş sıfır sıfırda başlıyor. on yedi sıfır sıfıra kadar devam ediyor. Kapanıyor yani. iki saatlik bir yani çalışma saatleri var. Ama işte bu şekilde gördüğünüz gibi
Atlar da geliyor. Atlar da geliyor.
işte bu şekilde
Baba.
Bak bak geliyor gene.
atlar da aynen bu şekilde böyle geliyorlar ve devam ediyor. İşte şöyle de yakın mesafeye geliyorlar. Yani gerçekten kendilerini sevdiriyorlar. Çok müthiş. İşte Hızır Reis, beğendin mi baba? Hı? Artık buraya zamanımız oldukça ve tabii ki hava şartları izin verirse her zaman buraya gelip çocuklarla güzel bir zaman geçireceğiz.
Abla bu, bu, burada da ne?
Almanya'da bulunan, Hamburg'da bulunan ailelere de gerçekten tavsiye ediyorum.
Evet, çok güzel değil mi?
Aziz, sen bir şey söylemek istiyor mu?
Evet arkadaşlar, bir şey söylemek istiyorum. Evet. Bakın bu at bana iyi geldi. Bu da iyi geldi. Çok küçük. Ee, belki üzülüyor at. Ailesi yok diye.
Çok güzel değil mi?
Ee, e, ve yine diyorum, YouTube kanalımıza yine abone olun.
Gelecek mi bak?
Beğeni atın. Ailenizle buraya gelin. Yani biliyorsanız burayı, bilmezseniz gelmeyin.
Evet, onlar bilmiyorsa biz buranın adresini, her şeyini YouTube açıklama kısmına bırakacağız. Şöyle bir yakın mesafe girmek istiyorum.
Çok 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 güzel.
Şunun güzelliğine bakar mısın?
Çok güzel.
Oh. Gidiyor. Aa, bu benim atım değil mi?
<laughs> Hayır, seninkisi siyahtı, büyük.
Ay.
<laughs>
Hadi. Hadi. Gel.
Çok güzeller.
Ay bu da koku.
Hızır Reis, nereye bindin baba?
Ne?
Şu an neredesin?
Ee, atta.
Keyfin yerinde mi?
Evet. Aziz baba.
Neredeyiz baba?
Bir
Şöyle güzel bir attayız.
attayız.